Evet arkadaşlar. Evet. Selamlar. Selamlar. Ben YouTube Alperen. Hepinize hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda azıcık kupa kasma. Rico. Kupa kasma. Abone olmuyorsunuz. Ben değilim diyemem. Daha yeni ödevlerimi bitirdim. Ben bunu zor aktif ettim. Siz abone olun ya. Abone ol. Ben bu videoyu çekmek için 10 saat 34. dakika oldu, ben daha yeni maça giriyorum ya. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar ben bir de sınırım. Arkadaşlar bir de ben bugün sizlerle birlikte oyuncu kodumu paylaşacağım. Bana davet edebileceksiniz. İzleyenler bana davet edebileceksiniz. Sınıftan birileri daha izliyorlar. Onlar da <laughs> davet edebileceksiniz. Bu videoyu izleyin. Aa! Ben de bana bir koydu uçtum yemin ediyorum. Tezgah lan ulan bu. Tezgah ulan bu. Tezgah lan. Arkadaşlar bugünkü videomda oyuncu kodumu bahsedeceğim. Hiçbir kere söylemedim. Ve de oyuncu kodum gizlilikte kaldı. Size bunu söyleyecektim ama söyleyeyim dedim. Söylersen benimle oynarsınız. Ama chatinizi açın. Ben size chat'i nasıl açacağınızı... Hadi hadi hadi, oyuncu kodumu paylaşmam lazım. Oyuncu kodumu paylaşmam lazım ya. Değil mi? Şimdi bakın bu kısmındayız arkadaşlar. Evet gördünüz. Haydi. Haydi kodum. Siz de gelin. Bak bak bak, YouTube Alperen. Eksi be. Sizi seviyorum. Çok güzel. Kodumu girin. Benim animasyonu. Dynamike. Ben Dynamike'a bak ne aldım. Arkadaşlar ben Mortis'im. Ben Mortis fancıyım. Ama Neymar mı sorusunda ben direkt Neymar seçerim. Ama Ronaldo Messi mi derseniz ben Ronaldo seçerim. Neymar Ronaldo mu derseniz ikisini de seçerim. Çünkü Neymar iyi bir futbolcu. Tek fiziği kötü. Diğer videomda Döner Efsanesi'nde birinci olmaya çalışacağım. Ben Döner Efsanesi de indirdim. Geliştim biraz.
İngaralım. Arkadaşlar, benim yarın bir isimim var. Bu video yayınlandığında cumartesi veya pazar olacak. Ben pazar bilgisayarıma gidiyorum. Ya da bu Aralık ayındayım şu an. Dıy, dıy, aynen aynen. Oğlum ben Mortis fanıyım demiştim.
Four takedowns left.
Uy fake. Fake'e gel. Abi fake'i nasıl attım orada, bir helalimi alırım. Edgar fake. Edgar Trolli bacı. Oğlum videom 8 dakika olacak. Ben zaten bir bölümünü şeye gireceğim. Döner efsanesine gireceğim. Abi şuranı bitireyim, sonra çıkacağım. Döner efsanesine gireceğim. Ouch. Ouch. Hadi bakayım Lola. Edgar'ın en büyük belası olan ben. Efsane oynayan kişi. Bana çok Epic. Güzel bir karakter. Hemen buradan çıkıp Döner Efsanesi. Heh, arkadaşlar, Döner Efsanesi'ne hoş geldiniz. Dönerci YouTuber Alperen. Sizi döner dükkanıma beklerim. Döner dükkanım. Döner dükkanım. Tam döner dükkanımda bu var. Beğendiniz mi döner dükkanımı? Yemek sepeti var, şaka lan. Girelim. Ah, burunlu. Bruno Fernandes abi. Abi ben bir dakika abim var. Gel abim gel gel. Döner yemesi sevap. Direkt. Gel like. Direkt ben. Ben direkt otomatımla direkt yapıyorum ya. Abi bak benim bir otomat var. Sana anlatayım benim otomat. Şunu alayım. Şu. 8 dakika. 8 dakika.
İşin ortası. Arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Döner Efsanesi bence indirin, çok iyi oyun. Oyun efsane. Şu günün bitince zaten video bitecek. Ama arkadaşlar, size bir şey söyleyeyim mi? Siz bence Döner Efsanesini indirin. Abi oyun o kadar güzel ki. Bak oyunun annem ver lan parayı. Abi adamı son anda tokatladım. Evet ya. Gel kalbime. Abi adamlar ne istiyor lan benden? Vallahi ne istiyorsun? Abim ya. Ben dönerci Alperen'im. Beni sinir etme hırsız. Ha, bunun canlısını da açanlar var.